Şu arkamdaki yer Vatikan ve şurası Vatikan'ın sınırı abi. Yani şu anda tam olarak şurada İtalya'dasın ve şu tarafa geçersen Vatikan'a girmiş oluyorsun. Farklı bir ülkeye girmiş oluyorsun. Yani ülkenin içindeki ülke. Zaten şurada Vatikan'ın sapsarı bayrağını da görebilirsiniz. Neyse gençler, giriyoruz ülkeye. An itibariyle İtalya'dayım ve şöylelikle de Vatikan'a geçmiş oluyorum. Gençler hazır şurada editimi yaparken bir şey göstermek istiyorum. Bu arada evet hala bıyığım mevcut. <laughs> İtalya'da ben buraya geldiğimde iki tane tuvalet var demiştim hostelimde. O hatayı hemen düzeltmek istiyorum. Öncelikle evet şu bir adet tuvaletmiş ama şunun yanındaki şey bide mi deniyormuş, ne diyormuş? Şu tamamıyla totonu yıkamak için mevcut bir ikinci tuvalet gibi bir şey. Neden şunu direkt şunu içine yapmıyorlar bizim Türkler gibi anlamıyorum ama iki tane ayrı şeyleri var bunlar için. Burada ihtiyacını gideriyorsun, burada da temizliğini yapıyorsun. Eğer güzel bir bıyığınız varsa da aynada bıyığınıza bakıp ooo Italiano, grazie falan diye böyle güzelim şeyler yapabiliyorsunuz. Yeah. Bu arada görebilirsiniz ama şurada başkası kalıyor şu anda. Ve ben ilk bu hostele geldiğimde aa başkalarıyla tanışmak istiyorum, of ya keşke insanlar olsaydı falan filan dedim ama geçen abi İtalya'ya gezmişim, Roma'yı, karnımı doyurmuşum, güzelim spagetti, pizza falan filan, mutluyum, içeri bir geldim anam cıbıldak bir toto var karşımda. Adam aa pardon ya falan ya böyle sallaya sallaya bir de yürüyor. Hani evet bazen böyle hostelin dolu olması insanlarla tanışmak için güzel ama etrafta cıbıldak donlar gezince, cıbıldak totolar gezince bir tık böyle insanın soğumuyor değil. Arkadaşlar yeni çıktı var ya, ya üstü çıplak ya altı çıplak ya bir yeri çıplak ama. Şimdi kendisi dışarı gezmeye çıktığı için dedim ki güzelim İtalya'daki Roma'daki hostel odamdan bu videoyu başlatayım. Demek isterdim ama güzelim İtalya, güzelim Roma, gördüğünüz üzere acayip bir şekilde yağmurlu. Ama plansız gezmenin verdiği güzellik, direkt bunu şimdi fırsata çeviriyorum. Öncelikle güzelim kahvaltı eşliğinde son zamanlarda en çok izlenen dizilerinden birini izliyoruz. Kahvaltımızda klasik İtalya Avrupa usulü bir kruvasan acayip doyuruyor var ya. O kadar güzel ki. Kahvemizde güzelim karton bardakta cappuccino.
Cappuccino.
Diziden sonra da yapmamız gereken editleri yapıyoruz. Sonrasında da malum kaç gündür yollardayım, biriken çamaşırlarım var. Bunları yıkıyorum. Dedi yine biriktirmeyeceğim dedim. Yine biriktirmeyeceğim dedim ve gerçekten bir ton çamaşır biriktirdim. Aferin bana. Hani gerçekten her şeyi zamanında yapman gerekiyor tabiri var ya, bunu en çok hissettiğim anlardan bir tanesi. Bir don, bir tişört, bir pantolon bak. Bu üçünü yıkamak çok kolay ama 5 gününü biriktirirseniz hani yıkadım ettim tamam eyvallah, bu sefer de asacak yer olmuyor. O değil de normalde bıyığımı kesecektim bugün ama galiba bir gün daha bırakacağım ya. Of ya, of ya, bıyığım mükemmel ya. <laughs> Buongiorno, grazie, mamma mia spaghetti. Ha bir de hostelin lobisinde bir tane piyano buldum. O yüzden uzun zamandır çalmadığım piyanodan bir tık çalacağım. Piyanonun kendisi bir tık eski ama.
Ve tabii son olarak da şöyle güzelim bir İtalyan usulü pizza. Bu arada evet, yalnız başıma yemek yemiyorum. Arkadaşla hostelde tanıştık ve yemek yemeye gelelim dedi. Kendisi benim gibi bir yemek aşığı ve aynı zamanda fotoğraf çekmek konusunda çok iyi. Instasına bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Yalnız abi şunun güzelliğine bak ya. Bakın böyle pizzaları yuvarlak şekilde değil, bayağı pide şeklinde getiriyorlar. Onunki de aynı şekilde. Bu arada kendisi Fransa'dan geldiği için şu bıçakla çatal nasıl kullanılıyor bana öğretiyor. Allah Allah. Şöyle güzelim pizzamızı alıyoruz ve gömüyoruz. Geçen bu dükkana geldiğimde özellikle margarita'yı denemiştim ama bu sefer artık böyle ton balıklı güzelim domates soslu, üstünde bol bol soğanlı pizzamı yiyorum. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Geçen bu dükkana geldiğimde ve pizza aldığımda pizzamı yere düşürmüştüm ve yarısından fazlası gitmişti. O yüzden aslında onun da hıncını almak için geldim bu dükkana. Artık gerçekten pizzaları çok güzel ya. Gelirseniz kesinlikle afiyet bal şeker olsun. Ve tabii son olarak da tatlı niyetini geçen geldiğimde yememiştim. Sizlerden etraftan son 2 ayla Instagram'dan yazdıklarınıza göre İtalya'nın tiramisu'su meşhurmuş. Benim hiç haberim bile yoktu. Şöyle kahveli güzelim bir tiramisu aldık. Ben ve bıyıklarım bunu şimdi yiyeceğiz. Ben hala öksürdüğüm için önce ablaya yedirdim. Şimdi sıra bende. Allah Allah. Daldırıyoruz. Şöyle güzelim kremamsı, bak görebiliyor musunuz bilmiyorum ama acayip kremamsı bir tiramisumuz var. Ya Allah bismillah diyerekten. Abi mükemmel ya. <laughs> Yemin ederim çok güzel ya. Şöyle bir de kurabiyesiyle birlikte. Yemin ederim hayatımda yediğim en güzel tiramisu olabilir. Vallahi iyi ki geldim. Ben bugün normalde yemek yemeyecektim. Vallahi şunu yemeseydim var ya gerçekten pişman olurdum. İtalya'da tiramisu gerçekten çok güzel. Gelirseniz kesinlikle yiyin abi. Mükemmel. Normalde var ya şurasını böyle dilimle yalarım ama entelliğimi bozmuyorum. İtalya'dayım. Karşımda da bir hanım ablamız var, misafirimiz var. Ayıp olmasın diye bunu alıyorum. İnsan gibi tabağı yerine koyuyorum ve günü burada bitiriyorum. <clears throat> Demek isterdim ama o kadar şey yemişken, o kadar karnımı doyurmuşken geçen geldiğimde yapamadığım bir şey vardı. Tekrardan arkamda bu Treviso fıskiyesi gibi bir şey vardı. İtalya'nın, Roma'nın meşhur. Bu sefer yanımda para da getirdim. Euro atacak kadar şey değilim ama şöyle TL getirdim. 1 lira atacağım. Şurada görebileceğiniz herkes dilek tutup şuranın içine atıyor. Ama öyle rastgele hop diye atmıyorsunuz. Bunun bir yapış şekli var. Öncelikle fıskiyeyi böyle arkanıza alıyorsunuz. Dileğinizi tutuyorsunuz. Ben direkt sesli dilek yapacağım. Umarım açlık kalmaz. Özellikle çocuklarda açlık biter diyerekten güzelim TL'yi şöyle omzunun üstüne atman gerekiyor. Şöyle atıyorsun ve suyun içine girmiş oluyor. Burada yaklaşık olarak yılda 700 bin euro para atılıyormuş ve genelde bağışlanıyor bu para. Hani her yıl 700 bin euro nereye gidiyor diyebilirsiniz. Bağışlanıyor hani onu söylemek isterim ama İtalya Roma'daki bu kültürü de yerine getirdiğimize göre artık geriye yapacak tek bir şey var Roma'da ve o da Vatikan'ı ziyaret etmek. Onun için de yarına randevu aldım. Yarın görüşürüz. Bu arada vallahi Allah nazardan saklasın şu bıyıklarıma, vallahi hasta oluyorum ya. Maşallah maşallah.
The next day.
Dedik ve bugün artık bıyığımızla son günümüz. Vatikan'ı bu bıyık ile değerlendirmek istiyorum. Dün gece Rana'dan emir geldi, artık o bıyığı kes Hamza diye. Ben de yani Rana'dan emir gelince artık yapacak bir şey yok, kesmek zorundayım ama dedim ki bana bir gün daha süre ver. Ve o bir günde de şu güzelim bıyığımla Roma'daki son gitmem gereken yer, dünyadaki en küçük ülke Vatikan'a gideceğiz. Ama onun için 59 dakika yürümemiz gerekiyormuş. Roma sokaklarında 59 dakika, Vatikan'a let's go. Ve gençler artık yavaş yavaş Vatikan'a doğru. Bu arada saçım maşallah Wolverine gibiyim ya. Bıyıklarımla ayrı bir karizmayım tabii ama önemli olan şu an bıyığım değil, geldiğimiz yer Vatikan. Girmeden önce bakın şurada girişi gözüküyor. Şimdi içeri girmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Nasıl İslamiyet'te, İslam dininde Mekke varsa Vatikan'da Hristiyanlığın Mekke'si gibi bir şey oluyor. Yani buralar Hristiyanlık dininde kutsal toprak. Hatta şöyle bir şey var, Vatikan'dakiler Beatles'ı sevmiyorlar. Neden derseniz de, bu arada Beatles'ı bilmeyenler için müzik grubu eskilerden kalma. Vakti zamanında bunlar bayağı ünlendiğinde şey diyorlar, biz işte Hazreti İsa'dan artık daha da ünlüyüz falan filan, Jesus'tan daha ünlüyüz diyorlar ve Vatikan bunu üstüne alınıp sevmez oluyor Beatles. Hani o derece burası Hristiyanlık konusunda gerçekten hassas bir yer. Yani durumun hassaslığını da belirttiğime göre şu arkamdaki yer Vatikan ve şurası Vatikan'ın sınırı abi. Yani şu anda tam olarak şurada İtalya'dasın ve şu tarafa geçersen Vatikan'a girmiş oluyorsun. Farklı bir ülkeye girmiş oluyorsun. Yani ülkenin içindeki ülke. Zaten şurada Vatikan'ın sapsarı bayrağını da görebilirsiniz. Ve ülkeye giriş öyle düşündüğünüz gibi zor değil. Gayet basit bir şekilde yürüyerek içeri girebiliyorsunuz. Buradaki esas olay bu içerideki müzeye girmek. Vatikan Müzesi var, bir de Sistine Chapel dedikleri, nasıl İslamiyet'te Kabe varsa bunların da Sistine Chapel dedikleri bir kilise gibi bir yer var. Bu Pope falan orada yaşıyormuş yani. Orası olduğu için esas oraya girmesi zor. Böyle bayağı kontrol ediyorlarmış. Zaten şöyle ufak bir çantayla gelin diyorlar. Çantaları sokmuyorlar diyorlar falan da filan da. Neyse gençler, giriyoruz ülkeye. An itibariyle İtalya'dayım ve şöylelikle de Vatikan'a geçmiş oluyorum.
Bravo!
Ve ülke listeme bir tane daha böylelikle eklemiş oluyorum. Bu arada şu saçım var ya, artık gerçekten kesme vakti geldi ya. Ve Vatikan'da çanlar çalıyor. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz ama acayip garip bir his ya. Şurası farklı bir ülke, düşünsene. Şurası bambaşka bir ülke. Ve canım Vatikan'da da şöyle beleş sular mevcut. Evet, Vatikan'a girmek çok kolaydı ama sanırsam şu önümde gördüğüm sıra Vatikan Müzesi'ne girme sırası. Ya ben Kolezyum'a direkt 10 saniyede girdik diye burada da sıra olmaz diye düşünüyordum. Abi bırak sıranın olmasın, sıra ta bak şuradan geliyor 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 ve şuraya kadar uzanıyor. Rahat bir iki saat bekleme sırası var ya. Vallahi mükemmel ya.
Neyse bir tık abartmış olabilirim. Yaklaşık olarak 20 ile 30 dakika falan sürdü sıraya yürümek. Ve an itibariyle Vatikan'ın bu meşhur kilisesinin var olduğu yere adımımı attım. Buraya girerken uzun pantolon giymeniz gerekiyor. Diz altı, kız erkek fark etmez. Bir de böyle omzunuzun kapalı olması gerekiyor. Yani böyle kolsuz atlettir, işte şorttur, mini etektir, şunlar bunlar giyilmiyor. Bunun dışında telefondur, sigaradır, yiyecektir, tripod falan da sokmanız yasak. Şapka falan filan. Neyse gençler, içeri girmişken çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Direkt bunların meşhur kilisesi Basilika'ya gidiyorum. Karşınızda dünyadaki en küçük ülke Vatikan ve şu taraftaysa Hristiyanlığın merkezi Basilika Kilisesi. Ve böylelikle belki de Hristiyanlığın en kutsal yerlerinden bir tanesinden çıkmış olduk. Abi bayağı sağlam, ciddi sağlam bir yer. Ama dikkatimi çeken şey, ben Vatikan Müzesi gibi şeylere girerken 17 euroluk bir bilet aldım. Ve buraya giriş beleşti abi. Kimse bilete bakmadı, hiçbir şeye bakmadı. Yani Vatikan'la şu arkamdaki kiliseye girmek bedavaymış. Ve açıkçası ben sadece bu ikisini görmek istiyordum zaten. Yani ben 17 euroyu nereye verdim onu anlayamadım. Birkaç kişiye de sordum, abi burada müze tarzı bir şey var mı? Bir kilometre şu tarafa doğru yürümen gerekiyor diyor. Bakalım, yani 17 euro verdik çünkü vermişken de giresim var ama bilin ki eğer hani ola ki Vatikan'a gelirseniz de böyle kiliseyi görmek yeter, ben Vatikan'a ayak basayım yeter derseniz hiçbir şekilde para vermenize gerek yok. Bedavaya ülkeye adım atıp içeri girebiliyorsunuz. Hazır Vatikan'a gelmişken müzeye geçmeden önce size Vatikan hakkında birkaç tane bilgimi şu bıyıklarımla birlikte vermek istiyorum. Öncelikle St. Peter's Square, yani şu alana, meydana bastığın anda Vatikan'a girmiş sayılıyorsun. Tekrar söylüyorum, Vatikan'a girmek gerçekten İtalya'ya girebiliyorsan yani kolay. Ne vize istiyorlar ne ekstra pasaport. Zaten İtalya'ya girebiliyorsan Vatikan'a her türlü girebiliyorsun. Bir diğer bilgi, az önce girdiğimiz o kocaman Saint Basilica Kilisesi dünyanın en büyük kilisesi. Eğer şimdi gidebilirsek bir sonra gideceğimiz Vatikan Müzesi'ndeki bütün yapıtlara 60 saniyenizi ayırırsanız hepsini gezmek 7 yılınızı alıyormuş. Yani bütün bu Hristiyanlıklarla alakalı önemli olan yapıtların hepsi bu müzede mevcut. Bir ilginç bilgi, Sistine Chapel. Yani Pope'un yaşadığı yerde normalde çekim yapmak yasak ama bunun sebebi orasının kutsal olması vesaire değil. Japon televizyon şirketi oradaki çekim hakkını mı, telif hakkını mı almış, bu yüzden orada çekim yapamıyormuşsun. <laughs> Yani Japonlar ne alakaysa artık. Vatikan'ın başındaki adam Pope ve bu monarşi olduğunu gösteriyor. Bu arada yanlış mı söylüyorum? Pope değil mi? Pope diye Pope.
Nasıl deniyor Türkçe? Pope değil mi? Umarım yanlış değildir. Yanlışsa da saygısızlık etmiş olmak istemem. Kusura bakmayın. Pope nerede yaşıyor derseniz de az önce bahsettiğim o Sistine Chapel. Bu ülke tamam İtalya içinde var falan filan ama kendisine ait 135 kişiden oluşan askeri bir güce sahip. Etrafta çok göremedim ama böyle Rönesans zamanından kalma üniformaları var. Böyle sarı, kırmızı, mavi şeklinde. Gerçekten enteresan. Evet, belki de dünyanın en küçük ülkesi olabilir ama kendisine has bir futbol takımı var. Bir Vatikan vatandaşı yılda ortalama 54.26 litre şarap içiyormuş ve bu da onları dünyada en çok şarap tüketen ülke yapıyor imiş. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne komple ülkecek giren tek yer Vatikan. Ve son olarak dünyadaki en küçük ülkenin popülasyonu kaç diyebilirsiniz. Geçen yıl 801'miş, bu yıl 800, 2 yıl önce de 799'muş. Bir de bunu ben kendim araştırdım. İlginç bilgi bence. Vatikan'ın alanı abi 0.49 kilometre kare. Tabi bunun ne kadar böyle büyük olduğunu, ne kadar küçük olduğunu hesaplamak istiyorsanız Malta, Rana'yla gittiğim benim en küçük ülkelerden bir tanesi. Arabayla bir saatte bir uçtan bir uca gidebiliyorsun. Orası bile 316 kilometre kareymiş ve Konya'nın alanı ne kadar derseniz 38.873 kilometre kare, yani 0.49 kilometre kare, kocaman bir ülke. Bir de güzelim şehrimiz Konya, orası 38.000'den fazla yani alanı. Böylelikle Vatikan ne kadar küçük olduğunu az buçuk anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Ve bunu da söylediğimize göre şu exit'in olduğu yerden Vatikan'dan İtalya'ya adım basmış oluyoruz. Bu arada merak edenler için şu görebileceğiniz sarı bayrak Vatikan'ın bayrağı abi. Ve Vatikan bundan ibaret. Müze nerede ben onu hala anlayamadım. 17 euro verdim abi ben ya. Müzeye girmek istiyorum da müzeyi bulamadım ya. Kimse de yardım etmiyor ya. Bu arada gelmişken sırf zevkine tekrar İtalya'dan böyle Vatikan'a geçiyorum. Ve de böyle tekrardan ülkeden çıkıyorum. Bugün 2-3 kere ülke değiştirdim. Düşünsenize mantıken teknik anlamda baktığınız zaman. Abi çok ilginç bir durum değil mi ya? <laughs> Aha da vallahi buldum. Müzeyi Vatikani diyor. Herhalde şu tarafa doğru yürüyeceğiz. <laughs> Ben içeride çekim yaparken, bilgiler verirken ve vakit kaybederken, kaybetmek denmez gerçi de, canım müzem kapanmış. Zaten son seans benim seansımdı, 4 seansı. Ben içeride bir saat falan oynadım. Ben abi müze Vatikan'ın içinde sanıyordum. Vatikan ülkesinin sınırlarının dışındaymış müze.
Praise the Lord.
Woohoo! O yüzden maalesef ülkeden çıktıktan sonra bir kilometre İtalya'ya doğru yürümen gerekiyor. İtalya'nın merkezine doğru yürüdün mü Vatikan Müzesi çıkıyor ortaya. Ama ve lakin <laughs> 17 euro boşa gitti. 17 euro da var ya, bir makarna bir de pizza alırdım. Üstüne var ucuz yerden yesem bir de su alırdım. Bir şişe şöyle kocaman 2-3 euroya. Hadi 2-3 de kendim eklerdim, tiramisu yerdim. Yazık günah ya. Ödediğimiz para yazık günah ya. Neyse sağlık olsun. <laughs> En azından Vatikan'ı gördük. Tabii videoyu burada bitirmek isterdim normalde ama yemek konuşunca acıktım ve bir tane güzel farklı böyle pizzamsı bir şey satan bir yer varmış buralarda araştırdığım kadarıyla. Direkt oraya yemek yemeye bence gidelim. Hem moral olsun hem de farklı bir yemek, pizza ve makarna dışında bir şey göstermek istiyorum sizlere. Let's go.
Demek isterdim ama burası değil. Sadece şöyle göstermek istedim abi. Her zaman pizzaya 10 euro vermenize gerek yok. Böyle dilim dilim koca koca pizzalar var ve onların fiyatı mesela 1.40, 2, 2, 2, 2, 2 şeklinde. Ya da neyse gelmişken göstereyim, bakın şöyle güzelim pizzayı 2-3 euroya aldım. Tadına gelecek olursak da diğer böyle büyük pizzacılar gibi mükemmel mi? Bence değil yani. Hamuru çok daha kalın, üstü çok daha malzemesi az yani ama bunları böyle sokak yemeği olarak düşünürseniz yani sokakta dilim dilim satılan pizzalar bence mükemmel ötesi. 20 liraya yani şöyle güzelim doyurucu bir pizza alabiliyorsunuz. İlla gidip de 10 euro falan lokantalarda bayılmanıza gerek kalmıyor ve gerçekten de doyuruyor. Tadı da açıkçası var ya ilk gün yediğim o 4 peynirli pizzadan çok daha güzel ya. Orada beni çok sağlam kazıkladı, hayırlısı ya. Thank you, grazie. Neyse şimdi yemek öncesi yemeği yediğimize göre ve karnımızda yer açtığımıza göre bir sonraki yemek yerine doğru bu güzelim bıyıklarla son kez yemek yemeye gidiyorum. Arrivederci, let's go. <clears throat> Ve 1 saat 20 dakikalık yürüyüşün ardından yarım saatlik bekleme artı 2-3 tane lokanta dolu olduğu için farklı lokantalara gitmek sonucunda geldiğim yer hostelin yakınlarında geçenlerde keşfettiğim bir lokanta. İtalya'ya geldiğimden beri yaklaşık 3-4 gün oldu. Bir gün pizza, bir gün makarna. Bir gün pizza, bugün makarna yemeye çalışıyorum. Bugün makarna günü ve şunu fark ettim abi, ben daha geleli spagetti yemedim. Böyle penne menne falan farklı makarna çeşitleri falan var ama ben İtalya'da en sevdiğim makarna türü spagetti yemek istiyordum. Normalde gitmek istediğim yerin adı Trapizzino denen bir lokanta. Böyle hamur içinde sandviçin arasına pizza koyuyorlar. Ekmek arası pizza gibi. Onu yemek istiyordum, göstermek istiyordum. Hemen herhalde kapanmış etmiş. O yüzden karşımda şöyle güzelim bir adet spagettimiz var. Bu arada mekan pavyon gibi maşallah ya. Allah Allah. Şöyle zoomlayalım güzelim spagettimiz abi. Sosuyla, şusuyla, busuyla. Ton balıklı domates soslu spagettimiz. Ya Allah bismillah diyerekten İtalyan usulü bıyıklarımla son kez. Yemin ederim o kadar güzel ki. Hani normalde İtalya'da buna sos eklemek böyle küfür ya, buna asla eklemesin ya. O kadar kıvamında ki. Abi keşke ilk gün buraya gelseymişim ya. Vallahi İtalya hakkındaki düşüncem o kadar farklı olurdu ki en azından başlangıcım. Bu arada hazır yerken bir iki konu konuşalım abi. Öncelikle dipnot, İtalya'da lokantalar 3.30'da bir son veriyor. Ondan sonra 7'de tekrar açılıyor. Genelde 6.30-7 gibi. İkinci madde, buradaki spagettiler özellikle makarnalar böyle tam pişmemiş oluyor. Hamurumsu olmuyor, yumuşak olmuyor yani. Hafif sertlik kalıyor. Tam kıvamında haşlanıyor gibime geliyor, bilmiyorum. Ve o yüzden de ayrı bir güzelliği var. Artı sosu zaten domatesli sosları almaya çalışın abi. O kadar güzel yapıyorlar ki. Vallahi iyi ki var ya diğer tarafta yarım saat bekleme varmış da buraya gelmişim. Buranınki çok çok daha güzel ya. Fiyatlar da öyle 10-11 euro değil, 6-7 euro yani 30-40 lira daha ucuz. Ve tadıysa mükemmel. <laughs> Ha vallahi belki var ya ikinci tabağı bile alabilirim. O kadar güzel ki. <laughs> İtalya Roma'daki son akşam yemeğimiz güzelim bir spagetti, afiyet bal şeker olsun. Bu arada şöyle mekanı göstereyim. Mekan gayet cık hoş bir yer abi.
Diyerekten bu videoyu yavaş yavaş bitirmek istiyorum ama hazır videoda bir tık kısa olmuşken birazcık böyle müsaadenizle içimi sizlere dökmek istiyorum. Son zamanlarda benim içimi yiyip bitiren bir şey ve böyle Instagram'da, YouTube'da yapalım son 2 ayla. Herkesin gördüğü o gülen yüzlü Hamza'nın dışında belli bir Hamza var ve kaç gündür böyle içimde sıkışan, patlamak isteyen bir his var. Ama önce şöyle sakin bir yer bulalım. <clears throat> Şimdi hazır hosteldeki bu ortak alan boşken dedim ki burayı kullanayım. Şimdi lütfen bundan sonra söyleyeceğim şeyleri Hamza övünüyor ya da Hamza kendini beğenmiş, Hamza elindekini şükret demeyin. Yani de diyebilirsiniz de. Yani çok pis bir şekilde yalnızlık sendromu geçiriyorum şu anda. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum ama bu arada yemek birazcık soğanlıydı, o yüzden hani yaşarırsa gözlerim kusura bakmayın. Nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum ama benim hayalim her zaman dünyayı görmekti. Yaşadığım dünya nerede yaşıyorum ben bilmek istiyordum. Hala da hayalim bu. Yani ben yaşadığım dünyayı ne olduğunu bilmek istiyorum abi. Ben sadece belli 60-70 hadi iyisiyle 80-90 yaşadım diyelim. Ben sadece bir kere o 90 yıllık hayatı yaşayabilirim. En iyisi max yani o da ve bir daha dünyaya gelmeyeceğim. Hani ben bir kere dünyaya gelme şansına sahip olmuşum ve 90 yıllık bir belki de hayata tecrübe edeceğim ama o kadar. Ama insan gezdiği zaman bir başkasının hikayesini seni asla yaşamayacağım bir 24 yıl mesela yaşımı itibariyle 23-24 yılı o yaşamış ve onun tecrübesini dinleyebiliyorsun. Başkası öyle, o öyle derken kendin yaşayamayacağın yüzlerce hayatı kulaktan da olsa tecrübe edebiliyorsun. Ve gezmenin böyle mükemmel bir güzelliği var. Mesela ben o yüzden hostellerde kalıyorum. İnsanlarla tanışma, onların tecrübe. Çünkü genelde hostelde kalan gezginlerin de ayrı böyle kendilerine has güzel tecrübeleri oluyor. Neyse, bu benim için bir bağımlılık oldu. Ve monoton hayata da gelemiyorum. Yani ben monotonluk beni bozuyor, sıkıyor, yoruyor, boğuyor. Yani beni böyle yapasım geliyor ve o yüzden gezdiğim zaman kendimi kendim gibi hissedebiliyorum. Kendimi gezerken ben ben olabiliyorum. Böyle çok dramatik oldu değil mi bir anda? <laughs> Asla benden çıkmayacak kelimeler ama. Hani burada demek istediğim şey aslında neden gezdiğim. Ben niye gezmeye bu kadar tutuldum? Ben gezerken ben olduğumu hissedebiliyorum ve bu mükemmel ötesi bir hissiyat ve bağımlılık da yapıyor ve bu yüzden bir kere gezdim mi belli bir yerde duramaz. Hayır, o Wanderlust denen bu hani şey var ya içinde, o gezme ruhu. Bu bir kere yandım mı abi, tutuştu mu tutuşuyor yani. Sadece büyüyor, büyüyen bir ateş var içinde. Ama gezmeyi hayatın edindiğin zaman belli başlı şeylerden de vazgeçmen gerekiyor. Ve ben bunun yokluğunu, yalnızlığını, şusunu busunu yani var bunun şeyini o kadar bilmiyorum son zamanlarda hissediyorum ki. Çok saçma gelebilir ama bak Allah var, birçok insanın hayal ettiği gezme şeyini çok şükür gerçekleştirebiliyorum. Dünyadaki en güçlü pasaporta sahibim. Belli başlı maddi gelirim de artık var çok şükür. Şu anda dünyadaki neredeyse istediğim yere istediğim şekilde bilet alıp gidebilecek lüksiyeti çok şükür bak çok şükür sahibim. Ve umarım gerçekten herkese nasip olur. Ama Sadece ben sahibim. Hani özellikle benim etrafımdaki insanlardan bahsediyorum. Başına bir olay geliyor abi, yalnızsın. Mutluluk oluyor, yalnızsın. İtalya'daki pizza beğenmiyorsun, yalnızsın. Yani şu kamera sağ olsun, beni gerçekten hani o kadar varlığınız bende büyük ki. Öncelikle bunun için gerçekten teşekkür ederim. Yani bu kamera olmasa, benim böyle hislerimi paylaşacak bir şeyim olmasa, bir yere yönlendiremesem bu hissiyatı, şeyleri, şunları, bunları ben büyük ihtimalle çıldırırdım. Yani gerçekten mutlu bir şey olsa bile çıldırırdım. Zaten üzücü şeyler olsa zaten çıldırırdım. O yüzden şu kameranın ya da sizlerin varlığı gerçekten benim için büyük. Bunun için teşekkür ederim. Ama bunun yanında bir türlü dolmayan içimde bir boşluk var. Ya mesela arkadaşlarımla Ukrayna'ya gidiyoruz. O kadar eğlenceli ki. Yani normalde kendi başıma çeksem ya da kendi başıma gidip aynı şeyleri yapsam asla zevk almayacağım şeylerden o kadar salak saçma zevk alıyorum ki. Ama en fazla bir hafta. O da Ukrayna. Çünkü vize istemiyor. Benim arkadaşlarım Türk abi, yani en yakın arkadaşlarımın hepsi paşa paşa Türk. Anam babam Konyalıyız biz. Ya okuyorlar, öğrenci oldukları için zamanları olmuyor. Öğrenci oldukları için maddiyat olarak, hani maddiyat neyse lan, biletin kalacağın yerin benden diyorum. Yine de bu sefer vize sıkıntı, vakit sıkıntı, şu sıkıntı, bu sıkıntı. Rana ile gezmek istiyorum, Rana'nın okulu var. Ve bu bana artık biraz koymaya başladı. Mesela dün karşımda birisi evlenme teklifi etti başkasına. Ya bu illa bak sevgili olarak da değil ama sevgilim olsun da istemiyor değilim, anladın mı? Yani düşündüğün zaman yani günün sonunda bir oturup şu suyu mesela birlikte içecek birisi, aa bugün şunu yaptık bunu yaptık diyebilecek birisinin yokluğu o kadar batıyor ki son zamanlarda. Hayır, parası olan, zamanı olan birisiyle de tanıştım. Pasaportu da gayet güçlü bir pasaporta sahip birisiyle tanıştım geçenlerde. Ama o da bu hayata gelemiyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Vallahi şaşırdım ya. Yani videolarında özellikle hayatta elindekilerle memnun olmayı öğrenme mesajı vermeye çalışan biri olarak bunu söylemem çok absürt ve ters yani videoların mesajını, ama abi ben de insanım ve ben de gerçekten gerçekten bu yolda teksin ya. Bak Allah var, öyle sevgilim olsun falan moduna hiçbir zaman girmedim hayatımda. Ama insan yanında birisini istiyor, biliyor musun? Ben etrafıma bakıyorum lokantada yalnız başıma yemek yerken sağımdaki dede, nine, önümdeki çift, onlar double date gelmişler. Herkesin bir eşi var, bir sevdiği var. Yani ben illa sevgili olsun da demiyorum da yani sevdiğim birisi yanımda olsun istiyorum ya. Oh! Acayip kanalın enerjisine ters bir kısım oldu ama son zamanlarda bilmiyorum fazla dokunur oldu bu olay ve Birazcık böyle yalnızlık sendromu ağır bastığı için sizlerle de paylaşmak istedim. Neyse, kısacası iyi ki varsınız abi. Yani sizler bir yorum yazarken öylesine yazıyor olabilirsiniz ama gerçekten söylüyorum, ne zaman yalnız hissetsem, yorumlar açsam abi o şöyle böyle falan diye az buçuk böyle muhabbet içindeymişiz gibi olduğu için o yorumlar kısmında o kadar iyi geliyor ki yani yine keyfi rastgele yazın yani. Ben öyle özellikle yazın edin diye demiyorum ama o yazdığınız yorumlardan tutun izlemelerinize, şunlara bunlara gerçekten minnettarım, teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyerekten bu videoyu bu bıyıklarımla birlikte artık yavaş yavaş bitireceğim. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Özellikle şu son kısım birazcık gerçekten bir yere bir şekilde bir yere hissiyatı vurmam gerekiyordu. O da sizler oldunuz. Hakkınızı helal edin. Vallahi her zaman hayal ettiğim bu hayatı yaşıyorum. Allah var. Ve yine de mutsuz olacak bir şey bulabiliyorum. Yani insan olmak deniyor herhalde buna, bilmiyorum artık ama. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Umarım beğenmişsinizdir. Vatikan gelirseniz gelin görün, İtalya Roma'ya gelmişken yani günübirlik hatta 2-3 saatinizi alacak bir etkinlik. Video büyük ihtimalle kısa olmuştur, kusura bakmayın ama Vatikan ne kadar ufak olsa da kocaman bir ülke sonuçta. O yüzden onu ayrı bir video olarak paylaşmak istedim. Yarın artık yavaş yavaş sokak yemek videosu çekmeye başka bir şehre gideceğim. Ufak bir spoiler, Leonardo da Vinci'nin memleketine gidiyoruz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. <clears throat> Son kez bıyıklarımla arrivederci. Ve o an geldi. <laughs> Ve Allah'ım ya Rabbim, 10 yaş gençleştim ha maşallah. Bu arada abi o kadar Avrupa medeni diyoruz. Millet çöp kutusuna atmak yerine duvarın içine tıkıştırmışlar bütün çöpleri, baksanıza. Yalnız yeminle helal olsun. Nasıl bunu açıp nasıl doldurdunuz ya?